Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar adım atarak nasıl para kazanırsınız onu göstereceğim. Videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi şimdi geçelim. Öncelikle arkadaşlar uygulamamızın adı Help Steps. Böyle yazınca çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar bir saniye. Öncelikle arkadaşlar sizlerden kayıt olmanızı isteyecek. Siz kaydınızı yaptıktan sonra arkadaşlar şu uygulamayı indiriyorsunuz. Hemen sizlere göstereyim. Google Fit uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da indirdikten sonra arkadaşlar bu iki hesapta da aynı, yani bu iki uygulamada da hesabın aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Burayla buradaki hesabın aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Neyse buraya girelim. Kaydınızı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Burada öncelikle sizlere nasıl para kazanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Mesela ilk önce arkadaş davet ederek kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşınızı davet ettiğinizde 50.000 HS coin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan davet kodu gönderebilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradan adım dönüştürebiliyorsunuz. Buradan mesela adımınızı dönüştürdüğünüz bir reklam izliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen izleyip geliyorum. Reklam izleyerek de mesela kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela bakın 49 adım yapmışım. Bunu reklam izleyerek yaptım arkadaşlar. Buradan mesela aşağıda bonus video izle var. 200 HS kazanıyorsunuz arkadaşlar bunu izlediğinizde. Şimdi arkadaşlar burada da göstermem gereken başka mesela topluluk bölümü var. Buradan aynı şekilde koşu yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da yapabiliyorsunuz. Burada profiliniz var. Burada arkadaşlar arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Burada aşağıda arkadaş istekleri görünür. Burada aşağıda da çeşit çeşit şeyler var arkadaşlar. Burada mesela başka göstermediğim ne var? Bir saniye. Burada başka göstermediğim mesela HS Market var. HS ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Burada çeşit çeşit mesela Tossa kart alabiliyorsunuz. Kahve ürünleri var. Bunları da alabilirsiniz. Burada şeyler var. Kedi köpek mamaları falan var. Bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uygulama arkadaşlar. Sizlere bu arada para veriyor. Buradan mesela bunları gösterdim. Bir saniye. Buradan şöyle ana sayfaya giriş yapalım. Bir saniye. Buradan ürün sepetiniz görünür arkadaşlar. Burayı çıkış yapalım. Bir saniye tekrardan gireceğim. Pardon. Evet mesela bakın adım bir video izledim mesela adımım 61 oldu. Mesela buradan takipte edebilirsiniz arkadaşlar.
Buradan takip de edebilirsiniz. Burada mesela premium destek diyor arkadaşlar. Buradan üyeliğinizi başlatabilirsiniz. Gerçekten güzel bir uygulama arkadaşlar. Sizlere kazandırır arkadaşlar. Adım attıkça zaten bu, yani video izledikçe zaten burası artıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla şey bulabilirsem, program bulabilirsem sizlere paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.